Herkese merhabalar. Engür Matematik YouTube kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Ahmet Engür. Sevgili dostlar, ortak konular kampımızın beşinci günündeyiz ve kümeler anlatmaya devam ediyoruz. Daha önceki, bir önceki videolarımızda kümelerden, kümelerin e, kavramları, temel elemanlarından bahsettik. Alt kümeyle alakalı özel soru tiplerini çözdük. Ö S Y M tarzı sorular çözdük. Bugün sırada kesişim, birleşim, e, tümleyen ve iki kümenin birbirinden farkıyla alakalı hem konu anlatımı yapacağız hem de Ö S Y M tarzı sorular çözeceğiz arkadaşlar. Buyurun başlıyoruz. Evet arkadaşlar, başlığımızı attık, kesişim ve birleşim dedik ve şöyle bir özet anlatımımızı gerçekleştirelim. Şimdi arkadaşlar, kesişim ve birleşim ne demek başlayalım. Bakın A kesişim B dediğimiz zaman aklımıza şu gelecek. X'lerden oluşur öyle ki X elemanıdır A ve bakın bağlacımızda dikkat ve X elemanıdır B ile ifade edilir. Yani hem A'nın hem de B'nin elemanlarını kastediyoruz. Eğer A birleşim B'yi ifade edecek olursak ortak özellik metoduyla X'lerden oluşuyor öyle ki X elemanıdır A veya X elemanıdır B şeklinde ifade edeceğiz. Demek ki biz kesişimden bahsederken ve bağlacıyla, birleşimden bahsederken veya bağlacıyla ifade etmemiz lazım. O zaman şöyle diyelim arkadaşlar, bakın şöyle gösterelim. Şimdi şu bizim Venn şemamız, A kümesi ve B kümesini şöyle ifade edelim. Bakın şurası A kümesi ve B kümesi olsun. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bu A kümesi, bu da B kümesi olursa, şurası A kümesi, şu da B kümesi olursa hem A'nın hem B'nin elemanı, bu kesişim diye kastettiğimiz yer burası olur. Şu taralı bölgenin tamamı olur. A birleşim B ise arkadaşlar A'nın veya B'nin elemanı olacak. A'nın veya B'nin elemanı olacağından dolayı o zaman diyeceğiz ki ifade ettiğimiz bölge şu sarı bölge. Bakın şuraların tamamı. Hem A'nın da elemanı olabilir, B'nin de elemanı olabilir ya da ikisinin de elemanı olur. İşte burada A birleşim B'nin elemanı olarak ifade edecekmişiz. Şimdi biz şunu bilmemiz lazım arkadaşlar. Bakın A birleşim B'nin eleman sayıları bulunurken A'nın eleman sayısını bulduk. Artı B'nin eleman sayısını bulduk. Eksi kesişimin eleman sayısı şeklinde ifade edeceğiz. Eğer bu küme üçlü olursa, bakın üç tane A birleşim, B birleşim, C şeklinde olursa o zaman formülümüz şu: A'nın eleman sayısı, B'nin eleman sayısı, C'nin eleman sayısı eksi ikili ikili kesişimleri A kesişim B, Eksi A kesişim C eksi, şuradan devam ediyorum arkadaşlar. Eksi A kesişim C yazdık. B kesişim C kaldı. B kesişim C artı A kesişim B kesişim C biçimde yazılır. A kesişim B kesişim C biçimde yazıyoruz. Yani bakın kümelerin ayrı ayrı elemanları topluyoruz. İkili ikili kesişimlerini çıkartıyoruz. Daha sonra ne olacak arkadaşlar? Üçünün kesişimini yeniden topluyoruz. Bu üçlü olursa. Peki şimdi biz biraz özelliklerinden bahsedelim. Arkadaşlar bakın özellikleri ne? Mesela bir. A kümesi B kümesinin alt kümesi olursa. Eğer siz burada A kümesi ile B kümesini kesiştirirseniz ne olur arkadaşlar? Önce alt kümeyi ifade çizelim. Bakın şöyle bir kümemiz var. İçinde başka bir renkte şöyle bir kümemiz daha var. Yeşille göstereyim. Şu da başka bir kümemiz. Bunların isimlerinin birinin A olduğunu, birinin B olduğunu vermiş. Burası A, burası B. A alt kümeymiş. E, kesiştirirsek ortak olan küme ne olacaktır arkadaşlar? A kümesi olacaktır. Hemen buraya A yazacağız. Peki burada A birleşim B'yi hesaplayacak olsak, hocam bunları birleştirirseniz o zaman bakın kapsayan kim? B kümesi olur diyecekmişiz. Peki bunun dışında bakın şu özelliklerimizi de yazalım. Başka bir renkli olsun, o da karışmasın diye. Desek ki A birleşim boş küme dediğimiz zaman hocam A ile boş kümeyi birleştirdiğim zaman A olur. A ile boş kümeyi kesiştirdiğim zaman sonuç boş küme olacaktır. Evrensel kümemiz var bir de arkadaşlar. Evrensel küme en büyük küme demektir. En geniş küme. A ile evrensel kümeyi birleştirdiğim zaman evrensel kümenin kendisi en büyük küme çıkacaktır. A ile evrensel kümeyi kesiştirdiğim zaman da bakın ne olur o zaman A kümesi çıkar diyecekmişiz. Peki devam edelim şimdi. Bakın şöyle bir şeyimiz var. A kesişim B yazmakla A kesişim B yazmakla B kesişim A yazmak aynı şeydir. Veya bu birleşim için de geçerli. İsterseniz değişme özelliği vardır diyeyim. Kısaca hem kesişimde hem kesişim ve birleşimde değişme özelliği vardır. Bunlar yer değiştirebilir. Değişme özelliği var diyelim. Ve biraz sonra da bakın şöyle dağılma özelliğinden bahsedelim. Hani mantıkla yapmıştık ya A kesişim B birleşim C, yani kesişimin birleşim üzerine dağılmasından bahsedelim. Bakın dağıtalım şurayı. Şöyle tek tek dağıtıyorum arkadaşlar. Bir buraya dağıtacağız, bir de buraya dağıtacağız. Peki dağıttığımız zaman bakın ne yazarız? Hocam A kesişim B yazdık. Bir de ne olacak arkadaşlar? A kesişim C yazacağız. Aradaki işaret ne olur? Birleşim kümesi olur diyecekmişiz. Peki devam ediyoruz şimdi. Özelliklerimizden devam edelim. Şöyle kontrol edelim arkadaşlar. Bakın A bir küme kendisiyle birleştirildiği zaman A birleşim A yine A'yı veriyor. A ile yine kendisini kesiştirdiğimiz zaman A'yı verir. Bakın bunları yazdık. Boş küme ile A'nın birleşimi A kümesi. Boş küme ile A'nın kesişimi yine boş küme.
A ile evrensel kümenin birleşimi A kümesi. Bakın bunların mantığını böyle ezberlerseniz hiçbir şey yapamazsınız arkadaşlar. Bunları düşüneceğiz. Bir kümeyi kendisiyle birleştiriyorum. Yine kendisi olur. Küme ile kendisini kesiştiriyorum. Kendisi olmayacak mı arkadaşlar? Bakın bunları ezberlerseniz hiçbir şey yapamazsınız. Mesela A birleşim E. Evrensel küme en büyük küme. Bakın büyük küme ile küçük kümeyi birleştirirsem büyük kümeyi elde ederim. Bakın A kesişim E. En büyük küme ile küçük kümeyi kesiştirirsem tabii ki küm, küçük küme çıkacaktır. Bunları ezberlediğiniz zaman biz o zaman e, başarılı olamayız. Aklımıza gelmez. Bunun mantığını öğrenmek zorundasınız. Mesela bakın ne demiştik biraz önce? A kümesi B kümesinin alt kümesi dedik. Hemen canlandıracaksın olayı. Hocam şu A kümesi şu B kümesi. Sen bunları eğer kesiştirirsen o zaman ne olacaktır? Küçük küme ortak küme çıkacaktır. A kümesi çıkacaktır. Eğer sen bunları birleştirirsen en büyük küme çıkacaktır. Bakın aynı buradaki gibi B kümesi çıkacaktır. İşte bunların mantığını öğreneceğiz arkadaşlar. Bakın şunu yazalım. Mesela bana dese ki A kesişim, A kesişim, B kesişim C demiş. Mantıkta yaptığımın aynısını. Hocam bu da kesişim, bu da kesişim. O zaman parantezleri kullanmaya gerek yok. Niye ne yazacağız? A kesişim, B kesişim, C diye yazarsınız. Aynısı birleşim için de geçerli. Bakın A birleşim parantez yazmış, B birleşim C. Buradaki parantez boşuna israf yapılmış. Niye israf yapılmış? Bu da birleşim, bu da birleşimse gerek yok. Peki ne zaman gerek var hocam? Eğer biri kesişim, biri birleşim olursa biraz önce de yazdık. Hani dağılma özelliğiydi ya, ondan dolayı orada dikkat etmemiz lazım. Ama buradakiler ikisi de kesişimse hiç gerek yok. İkisi de birleşimse gerek yok. Demek istediğim şu. Mesela A birleşim, B kesişim C'yi yazdık. Bakın o zaman burada dağılacak. Dikkat, parantezi kaldıramazsın. Burada parantez kaldıramayız. Nasıl yazacağız hocam? Şöyle yazacağız. Diyeceğiz ki hocam A birleşimi dağıtıyorum. Neymiş o? A birleşim B. Evet, bir de A birleşim C'yi yazıyorum hocam buraya. A birleşim C, dikkat edin. Arada ne olacak? Bu kesişim olacak. İşte bu da birleşimin kesişim üzerine dağılma özelliği yazdık. Bütün özelliklerimiz bu. Şimdi ilerleyelim. Bakın ne demiş? A ve B kümelerini vermiş. Buna göre kesişim ve birleşimin elemanlarını bulun demiş. Ben bu tür soruları şöyle yapıyorum. Bakın A kümesinin eleman sayısı bulunurken. Hocam A kümesi şöyle yazılır. Bakın şu A diyelim. Kim on küçüktür X, o da küçüktür ve eşittir yetmiş beş demiş. Ve A kimin eli katı? dördün katı. Uzun uzun terim sayısı yapmayacağım. B'ye gelelim. Bakın B için ne yapıyorum? B kaç ile kaç arasında? otuz ile hocam. Kaç arasında? seksen arasında. B kaçın katı? beşin katı. Onu da yazdık. Peki şimdi devam edelim. Hocam burada K'ya kaç yazsam bu aralığa düşer. iki yazsam sekiz olur, aralıkta değil. üç yazsam olur on iki. dört yazsam olur. beş yazsam olur. Böyle böyle gidiyorsun. En son yetmiş beşten küçük olacak ya hocam, on sekiz yazayım yetmiş iki olsun. Süper. Şimdi bakın artık terim sayısını burada daha kolay yaparız. Son terim on sekiz. İlk terim üç. Hocam birer birer gitmiş artı bir. Demek ki A kümesi kaç elemanlı? on altı. Geldim buraya. Bakın yine K'ya değer verin.
altı yazsam otuz olur, sınırda kalır. Olmaz. yedi ile başlıyorum. sekiz yazdım. dokuz yazdım. En son seksen yapmak için on altı yapmamız lazım. Şimdi B kümesinin elemanlarını bulalım. Hocam yediden başlamış on altıya kadar. Son terim eksi ilk terim birer birer yazdık. Artı bir. Buradan da kaç olur? on terim olur. Demek ki A kümesi on altı elemanlı, B kümesi on elemanlı. Şimdi gelin bir de kesişimi bulmayı öğreteyim size. A kesişim B nasıl olur? Arkadaşlar A ile B'yi kesiştirebilmek için şuradaki aralıkları ne yapmamız lazım? Tam ortak olanları almamız lazım. Alt sınır biri ondan başlamış, biri otuzdan başlamış. Kesiştirebilmek için alt sınırdan büyük olan alıyorsun. Buradan çok olan aldık. Bakın şöyle yazayım. Peki üst taraftan da az olan alacaksın. Biri yetmiş beşten küçük, biri seksenden küçük. O zaman yetmiş beşten küçük olan alacağız. Biri dördün katı, biri beşin katı. Ekokları kaç? Hocam bu yirminin katı olacak. Şimdi biraz önce yaptığım gibi yirminin katları demiş, değer veriyorum. Hocam K'ya bir yazarsak olmaz. Hocam bir yazarsam araya düşmez. iki yazarsam olur. üç yazarsam altmış olur. dört yazarsam olmaz. A demek ki A kesişim B eleman sayısı kaç olmalı? iki. Bitti. A şıkkının cevabını bulduk. Peki hocam B şıkkını nasıl bulacağız? Arkadaşlar B şıkkını bulurken formülü kullanacağız. Neydi formül? A birleşim B. A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı eksi kesişimin eleman sayısı dersiniz. A'nın eleman sayısını on altı bulmuşum, yazdık. B'nin eleman sayısını on bulmuşuz. Kesişimi de iki bulduk. Dolayısıyla sorumuzun cevabı kaç olur? yirmi dört olur diyecekmişiz. Arkadaşlar bakın buraya dört K ve beş K yazmak çok çok pratik olur. Diğer işte hocam on ikiden başla yetmiş ikiye kadar git böyle kara kara düşünmenize gerek yok. K'ya değer vermeniz yeterlidir. Çok hızlı bir şekilde çözebilirsiniz. Şimdi tümleyen ve farkı da anlatalım. Konu anlatımını bitirip karışık soru çözelim arkadaşlar. Şimdi tümleyen diye başlık atalım. Tümleyen. Bakın tümleyen diye kastettiğimiz şu işaretle gösterilir veya veya A'nın üstünde çizgiyle de gösterilir. Şimdi bu ne demek? Hemen bundan bahsedelim arkadaşlar. Şimdi bakın bir kümenin tümleyeni demek o A kümesinin dışı anlamına gelir. A kümesinin A kümesinin dışı manasına gelecek. Şekil olarak gösterecek olursak bakın şu bizim bir A kümemiz olsun. Şimdi bu da evrensel kümemiz olsun. Evrensel kümeyi de şöyle çizdik. Şimdi burada isimlendirelim. Arkadaşlar bakın en geniş kümeye, yani şu mavi kümeye biz evrensel küme deriz. Bunun adı E. Şurasının adı E kümesi. Peki şu da A kümesi. Şöyle yazmış olduk. İsterseniz şu evrensel kümeyi daha büyükçe yazayım. Şuraya yazayım. Hocam burası evrensel küme, şurası A kümesi. Peki bana şunu söyler misiniz? Diyoruz ki e, şu sarıyla boyadığım kısmı görüyor musunuz? Bakın şu sarıyla boyadığım kısım A kümesinin dışı oluyor işte. Biz buraya bu A'nın tümleyeni ifade edeceğiz. Bir kümenin dışını gösterirken tümleyen işaretiyle gösteriyoruz. İşte bu sarı bölge A kümesinin ne olacakmış arkadaşlar? Tümleyeni olacakmış. Hemen onu da yazayım şuraya. Hocam bakın şu sarı bölgede A'nın tümleyeni. Şimdi burayla alakalı özellikleri yazalım. Bakın bir kümenin tümleyeninin bir kez daha tümleyenini alırsanız hocam bu kendisini verir.
Peki boş kümenin tümleyeni alırsak boş küme. Boş küme demek içinde hiçbir şey yok demek. Hiçbir şeyin dışında ne var? Her şey var. Peki evrensel küme. Evrensel küme demek her şey demek. Her şeyin dışında hiçbir şey vardır. Boş kümedir diyeceğiz arkadaşlar. Peki devam edelim. Devam edelim. Eğer şöyle olsa A kümesi ile dışının yani tümleyeninin kesişimini alırsak. Hocam bunların bakın şu sarı bölgeyle beyaz bölgenin ortak bir yanı yok. O zaman bu boş kümedir. Peki A kümesi ile eğer bu tümleyenini birleştirirsem bakın beyaz bölgeyle sarı bölgeyi birleştirdiğim zaman ne oluyor? Evrensel küme oluyor. Hatta biz buradan şöyle diyebiliriz. A'nın eleman sayısı artı A'nın tümleyeninin eleman sayısı eşittir evrensel küme olarak yazacağız. Bu da önemli bir kural. Çoğu zaman kullandığımız bir özellik. Devam edelim. Şimdi şunu yapalım. A kesişim B'nin parantez tümleyeni olursa bakın. Bu aynısı nerede var arkadaşlar? Mantıkta da vardı. Ne yapıyorduk biz buna? A'nın değili hemen bu ters dönüyordu. B'nin değili oluyordu. Peki hocam burası birleşim olsa yani A birleşim B'nin parantez değili olursa bu sefer diyeceğiz ki A kesişim B'nin ne olacak arkadaşlar? Bakın kesişime döndürdük. Bunların da ayrı ayrı neyini alacaksınız? Değillerini alacağız. İşte tümleyenle alakalı bilmemiz gerekenler bunlar. Şimdi ilerleyelim. İki kümenin farkı diyelim. İki kümenin farkı. Hemen bunu da anlatalım. İki kümenin farkı ne demek? Ondan da bahsedelim. Sonra da soru çözelim. Bakın şu A kümesi diyelim. Şu da B kümesi. Şöyle hızlıca yazayım. Şu da bizim B kümemiz olsun. Şimdi buradaki bilmemiz gereken nokta şu. Bakın şu A kümesi B kümesi ya. Şu boyadığım mavi bölgeye bakın. Bu mavi bölge A kümesinin belli bir kısmı. Sadece A'da olan elemanlar. İşte biz buraya diyoruz ki A'nın B'den farkı deriz arkadaşlar. Peki şu yeşil bölgeye dikkat edin. Yeşil bölge de sadece B'ye ait olan bölge. Bakın A'nın elemanları yok. Burada B'nin A'dan farkı olarak ifade edilir. Biraz daha düzgün yazayım. Bunun adı da neymiş? B'nin A'dan farkı. Peki A fark B yazılırken nasıl yazılır? Bakın A fark B şöyle yazılır. A fark B eşittir. X'lerden oluşuyor öyle ki X elemanıdır A ve X elemanı değildir. Ne diyecekmişiz arkadaşlar? B dememiz lazım. Peki B fark A'yı nasıl yazarız hocam? B fark A da şöyle yazılır. X'lerden oluşur öyle ki X elemanıdır B ve X elemanı değildir A şeklinde yazılır. Peki şimdi dikkat edelim. Burada bir ne çıkaracağız? Özdeşlik çıkaracağız. Özdeşliği yazıyorum. Bakın özdeşlik şu. Diyor ki A'nın elemanı V demiş kesişim, V deyince kesişim B'nin elemanı değil. Demek ki A fark B'nin pratik yazılımı bu. Peki B fark A yazılırken diyorsunuz ki B'nin elemanı olacak, A'nın elemanı olmayacak diyeceğiz. Peki biz bunu kullandığımız zaman her soruyu yazarız. Bazen ne yaparlar biliyor musunuz? Mesela şöyle diyelim, bir A kümesi var. Fark B'nin değili demiş. Bakın bu adam burada gizli bir şey vermiş. Ne yapıyorduk? Diyor ki A'nın elemanı olacak. A'yı yazdık.
Kesişime döndürdük. B'nin değilinin elemanı olmayacak. Bakın B'nin değilinin değili. Yani birinciyi aynen yazıyorum. Evet hocam birinciyi aynen yazdınız. E, fark yerine kesişim yazıyoruz. İkinci kümenin değilini alıyoruz. E, değilinin değili kendisi olduğuna göre A kesişim B oluyor. İşte bazen A kesişim B'yi bana böyle dolaylı olarak anlatabiliyor. İşte buraya da dikkat etmemiz gerekecek arkadaşlar. Bu da kümelerin farkıydı. Bilmemiz gereken özellikler bunlardı. Şimdi soru çözümüne başlayalım. Bakın sorumuz ne diyor? Hemen şöyle sorumuzu güzel bir şekilde ifade edelim. Diyor ki bize arkadaşlar, A ve B boş kümeden farklı. A kümesi B kümesinin iki katı, kesişimin yedi katı da A'yı veriyor. Bakın şöyle yap diyelim. Şu kümelerimiz olsun. A ve B hemen canlandıralım. Şurası A kümesi diyelim. Buraya B kümesi diyelim. Kesişimden başlıyorum daima. Bakın kesişim X yazarsak, hocam buraya X yazarsak, hocam o zaman A kümesi yedi X olur. E, A kümesinin tamamının, bakın buranın tamamının yedi X olabilmesi için buraya ne kalır? altı X kalır. Peki siz ne buldunuz? A kümesinin eleman sayısını biz yedi X bulduk. Burası yedi X. O zaman B kümesi ne olacak? yedi X bölü iki olması lazım. Hocam bakın burada rasyonel çıktı. O zaman şöyle diyelim. Geriye gidelim. Hemen geriye alalım. Bakın ne yapacağız? Şöyle çift yapalım. O zaman kesişime iki x diyelim. Çünkü hani rasyonel olmasın diye. Kesişime iki x yazdıysak A kümesinin eleman sayısı bu sefer bakıyorum on dört x oldu. Güzel. Buraya on dört x almamızın sebebi bunlar sadeleşir. B kümesine de ne gelir? yedi x kalır. Şimdi A'nın on dört x olabilmesi buranın on iki x. B kümesinin yedi x olabilmesini buranın beş x olması lazım. Diyor ki eleman sayısı en az kaçtır demiş. O zaman da x gördüğüm yere bir yazıyorum. bir yazarsam bu on iki olur. Bu iki olur. Bu da beş olur. Topladığımız zaman sorumuzun cevabı kaç olur? on dokuz olur. İlerleyelim arkadaşlar yeni sorumuz. Bakın benzer bir soru. Şimdi demiş ki A kümesinin elemanlarının iki katı B'nin eleman sayısının üç katının dört fazlasına eşit. B kümesi de kesişimin iki katı ve birleşiminde bana yine on dört elemanın olduğunu vermiş. Şöyle canlandıralım arkadaşlar. Bakın şöyle kümemizi canlandıralım. A ve B olarak yazalım. Şimdi gene kesişimden başlasanız rahat ederiz. Mesela desek ki kesişime x elemanlı desek. Şöyle yazayım. A kesişim B x elemanlı desek. Hocam o zaman B kümesi iki x elemanlı olur. Hemen B kümesini gördüğüm yere iki x yazıyoruz. Peki B kümesi gördüğüm yere iki x yazarsak o zaman hemen hesaplayalım. A kümesi ne olur? A kümesinin iki katı, dikkat, A kümesinin iki katı altı x artı dört oluyor. Her tarafı ikiye bölersek A kümesinin eleman sayısı o zaman ne yaptı? üç x artı iki oldu. Şimdi bunları yerine yazma zamanı. Hızlı bir şekilde yazalım. Diyorsunuz ki hocam kesişime x yazmıştım. Evet yazdık. B kümesinin iki x olması için buranın tamamının iki x olması için bu x olmalıdır. A kümesi de üç x artı iki, yani buranın toplamı üç x artı iki olması için buraya iki x artı iki yazmamız gerekiyor. Ve bunların toplamı on dört demiş. Yani iki x artı iki artı x artı x'in on dört olması lazım. dört x artı iki eşittir on dört ise dört x eşittir on iki olur. X eşittir buradan kaç olur? üç olur. X'in üç olduğunu bulduk. Bana kesişimi soruyor. Kesişim zaten x'ti hocam. Bakın demek ki sorumuzun cevabı kaç olur? üç olur diyecekmişiz. Evet, iki bin yirmi ikide çıkan soruya bakalım arkadaşlar. A bir tam sayı olmak üzere B kümesi iki, dört, sekiz ve A'dan oluşuyor. Kümesinin her bir elemanı iki ile çarpılarak dört elemanlı yeni bir küme elde ediliyor. Bu iki kümenin kesişim kümesi üç elemanlı olduğuna göre A'nın alacağı değerler toplamı kaçtır? Şimdi bizim B kümemiz şuymuş arkadaşlar. B kümesi iki, dört, sekiz ve A. Biz bunun elemanlarını ne yapıyoruz arkadaşlar? iki ile çarpıyoruz. C kümesi diyelim. dört, sekiz, on iki, şey on altı ve iki A oldu. Kesişim kümesi üç elemanlı olacak. O zaman kesişim kümesine dört ile sekiz kesin var. O zaman kesişim kümesini yazayım. dört ve sekiz yazdık. Bir tane daha olması lazım. Şimdi dört ve sekizi karaladım. Bir elemanımız daha olması lazım. O zaman şöyle yapalım. Ortak olan elemanlar iki olabilir. Yani bakın şunlar ortak olabilir. Ya da şunlar ortak olabilir. Açık gözüküyor. Yani diyorsunuz ki iki A eşittir ya iki olmalı ya da A eşittir on altı olmalı. A sayısı buradan bir olur. A sayısı buradan da on altı olur. Dolayısıyla bakın biz ortak olan elemanları bulmuş olduk. A'nın alacağı değerler toplamı kaçtır diyor. on yedidir diyor. Bir de C şıkkı diyecekmişiz. Bakın ne demiş sorumuz arkadaşlar. A B C kümeleri evrensel kümenin alt kümeleridir. Şöyle bir eşitlik vermiş. Şurada bir dikkat ediyor musun? Bakın üç çarpı B'nin değeri üç çarpı B diyor. Acaba biz burada taraf tarafa toplasak güzel olur mu? Şimdi bana şunu söyleyin. A ile A'nın değerini topladığım zaman, hocam evrensel küme bu. Hangi küme olursa olsun mesela M kümesi ile M kümesinin olumsuzunu değilini topladığım zaman evrensel kümeyi veriyordu. O halde diyeceksiniz ki hocam bakın şurada bir evrensel küme var. Hemen evrensel kümeyi yazdık. Şuraya dikkat edin. Şurada kırmızıyla çizdiğim B kümesi ve B'nin değili üçer tane. O zaman üç parantezini alırsam buradan da üç tane evrensel küme gelecek. Sonuçta burası ne yapıyor topladık? otuz iki oldu. dört tane evrensel küme eşittir otuz iki ise hocam evrensel küme sekiz elemanlı olur. Peki sekiz elemanlı olduğunu bulduk. O halde bakın C kümesi ile C'nin değilinin toplamı da sekiz elemanlı olması lazım. Niye? Evrensel kümeye eşit. E burası beş ise buraya kaç kalıyor doğal olarak? üç kalıyor. Zaten bana sorduğu da oymuş. Bakın farkla alakalı bir soru. B kümesi A fark B'ye eşitmiş. A birleşim B'de B fark A'nın dört katının iki eksiğine eşit. A kümesi kaç elemanlı olduğunu söylemiş arkadaşlar? on üç elemanlı. Şimdi çizelim. A ve B kümeleri varmış. Şöyle A ve B kümelerini çizdim. Bakın. Ne diyor bize? Burası A kümesi, burasının B kümesi olduğunu söylemiş. Diyor ki A fark B ile B kümesi elemanları eşitmiş. Tamam. Ve A kümesinin on üç elemanlı olduğunu veriyor. B şöyle yapalım. B fark A'ya X yazayım hocam. Burası X.
Peki o zaman A birleşim B ne oluyor buranın tamamı? dört x eksi iki oluyor. Hocam yazalım o zaman. A birleşim B'nin eleman sayısı dört x eksi iki. Peki B kümesiyle de A fark B eşitmiş. Yani o zaman şöyle diyebilir miyiz? Şuranın eleman sayısını bulabiliriz aslında. Bakın burası kaç elemanlı hocam? A kümesi on üç elemanlı. Hemen buraya on üç yazabiliriz. Buranın on üç olduğunu biliyoruz. Bakın şöyle çizeyim. Hocam burası on üç elemanlı. E on üç eleman burada var. X eleman da burada varsa burası on üç artı x'e eşit hocam. Çok güzel. X'i bu tarafa attım üç x. Eksi ikiyi karşıya attım on beş. X eşittir buradan kaç elemanlı oldu? beş elemanlı. Demek ki B fark A beş elemanlıymış. Biz şekli bir daha çizelim. Yeniden çizelim. İşlerimiz biraz daha kolaylaştı. Bakın şöyle yapıyoruz. İşte şu A kümesi, şu B kümesi belirttik. Şimdi gelelim yazmaya, içindekileri yazalım. X'i de kaç bulmuştuk hocam? beş bulmuştuk. Demek ki burası beş elemanlı. A kümesi on üç elemanlı. Demek ki burayla buranın toplamı on üç elemanlı. Peki A fark B, yani şurası B kümesine eşitmiş. Ben buraya X, bu sefer buraya A desem, buraya küçük bir A yazdım. Peki B kümesinin eleman sayısı kaç oldu hocam? A artı beş oldu. O zaman A fark B de A artı beş olacak. Peki A kümesi dikkat ederseniz iki A artı beş kaç elemanlıydı? on üç elemanlıydı. iki A eşittir sekizden A sayısı dört elemanlı çıktı. Hemen oraları dörtleri yazalım. A yerine dört yazarsam dokuz, A yerine dört yazdım. Bana diyor ki B kümesi kaç elemanlıdır diyor. Hocam B kümesi bu ikisinin toplamıdır. Kaç elemanlı olur o zaman? dokuz elemanlı olur deriz. Bakın küme üçlü olursa, aklınızdan bu soru geçiyordu. Üçlü küme olursa bakın ne yapacağız? Hemen şeklimizi çizdik. Bakın şurası A kümesi, burası B kümesi ve burası C kümesi olsun. A'nın B'den farklı olan elemanları sekiz, B'nin C'den farklı olan dokuz, C'nin A'dan farklı olan elemanları on ve kesişim iki. Bir tek buraya iki yazabiliyorum. Başka hiçbir yere bir şey yazamıyorum. O zaman buraları simgelendirelim. Şurası A olsun, B olsun, C olsun, D olsun, E olsun, F olsun. Şimdi diyor ki A'da olsun, B'de olmasın. Bakın A'nın elemanı olacak ama B ile olmayacak. Dikkat ederseniz şöyle göstereyim isterseniz. Şimdi şurada sarı. A'nın elemanı olacak, B'nin elemanı olmayacak. Kastettiği yer o zaman şurası olmaz mı? A'nın elemanı olsun ama B'nin elemanı olmasın. Evet hocam burası. Peki burası kaç elemanlıymış arkadaşlar? sekiz elemanlı. O zaman diyelim ki şöyle A ile D'nin toplamı sekiz elemanlı. Diğerine bakalım, B'nin elemanı olsun ama C'nin elemanı olmasın. O zaman B'nin dışın, C'nin dışında B'nin elemanları. B ile C var. Kaç elemanlı hocam bu? dokuz elemanlı. C'nin elemanı olsun istiyorsun ama A'nın elemanı olmasın. Bakın A'nın dışı olacakmış. C'nin elemanı, bakın şuraya dikkat edin. C'nin elemanı olacak ama A'nın içine girmesin. E ile F kaldı. E ile F'nin toplamında kaç eleman? on. Peki bunları bulduk. Peki bize sordu birleşim. Hepsinin toplamı. Yani A artı, B artı, C artı, D artı, E artı ikiyi soruyor. Peki ben bunları toplasam A artı B artı C artı D artı E'yi bulabilir miyim? Bakın A, B, C, D, E, F. Evet, F'yi de yazmayı unutmuşum. Onu da yazalım. Evet, bunların hepsi bunları topladığım zaman kendiliğinden geliyor. Hocam topladım kaç etti bu? yirmi yedi oldu. iki de kenarda var. Kaç etti sonuç? yirmi dokuz oldu.
Son olarak bu sorumuzu çözelim. Evrensel küme yirmi elemanlı. E fark A diyor. Arkadaşlar E fark A ne demek? Hocam bu A'nın değili demek. Demek ki A'nın değili yedi elemanlıymış. Peki E fark B ne demek? Hocam bu B'nin değili demek. B'nin dışı demek. Bu da on altı elemanlıymış. Şöyle kümelerimizi çizelim. Şu A kümesi olsun. Şu B kümesi olsun. Şu B kümesi olsun diyelim. Peki bir de evrensel kümemiz var. Evrensel kümemizi de şöyle çizeyim. Şu da bizim evrensel kümemiz. Peki evrensel kümede şöyle çizdik. Diyor ki bana A fark B, B fark A'nın dört katı demiş. Hemen kırmızıyla gösterelim. B fark A'ya X yazarsam A fark B dört X yazmışız. Bu cepte dursun. Evrensel kümenin tamamı yirmi elemanlı. Diyor ki A'nın dışında, A'nın dışındaki elemanlar yediymiş. Hocam o zaman şöyle diyelim, ben bura yedi elemansa şuraya da Y yazalım. Bakın A'nın dışı yedi elemanlıysa X artı Y hocam eşittir yedi yazmışsınız, yazalım. Peki B'nin dışı on altı elemanlı. Hocam B'nin dışında dört X artı Y var. dört X artı Y de on altı elemanlıymış. Taraf tarafa çıkarıyorum, yani yukarı eksiyle çarptım. O zaman şöyle yapar. dört x'ten bir x çıktı, üç x kaldı. Y'ler gitti, dokuz kaldı. X eşittir buradan kaç ediyor o zaman? üç oluyor. X'in üç olduğunu buldunuz. Yerine yazalım. Hocam o zaman burası on iki elemanlı, burası üç elemanlı. Evrensel küme yirmi elemanlı demiş. Bana diyor ki evrensel kümenin birleşimi dışında bana Y harfini soruyor. Bakın bu ne demek? Evrensel kümenin A birleşim B'den farkını soruyor. Bu aslında A birleşim B'nin tümleyeni kaçtır diyor. Yani bana Y'yi soruyor. Hocam X'i üç bulmuştuk. Bakın X'i getirip şurada yerine yazdım. X üç olursa Y sayısı kaç olmalıdır o zaman? dört olmalı diyecekmişiz. Evet sevgili arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdiden hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. E, hafta içindeki deneme videolarımızı izlemeyi unutmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyoruz. Görüşmek üzere.